Tabii ki e, hep uyuşturucu uyuşturucu diyoruz. Şimdi okullarda okuyama, okuyan genç kızlarımızın da bayağı bir sıkıntıları var. Gene bu kızlarımızın da okul dışı arkadaşlıklar edilmesi durumlarında çok küçük yaşlarda e, çocuk aldıranların da tespit ettik. Hı, hı. Yani hı. bir gitmiş okul dışına sevgili bulmuş, bir şekilde aşık olmuş, okulu bırakma kararı almış. Onunla evlenme kararı almış. 14 yaşında, 15 yaşında gidip e, çocuk aldıranları dair biz gördük, tespit ettik. Hı hı, Şimdi hı. aileler e, çocuklarıyla e, gerçekten yakın ilgilenmesi gerekiyor. Hı hı. Yani bir tek uyuşturucuya karşı değil. Mesela kız çocukları bilhassa okul dışında sevgili ediniyorlar mı? Okul dışında erkek arkadaş var mı? Normalde artık moda oldu 13-14 yaşından sonra sevgili bulmak. İşte haftada bir değiştiriyorlar bir şekilde e, birbirleriyle bunları paylaşıyorlar. Yani çocuklarımızın şimdi ben e, Çin'den e, şeyler getirdim. Gizli e, kayıt cihazları, kamera kayıt cihazları, ses kayıt cihazları. Neler, nasıl küçük yani? masa saati, duvar saati, küçük ha. kül tablası, küçük <laughs> Tabii ki küt e, böyle çok Ay bu teşvik bile etmek istemiyorum ama mecbur muyuz? Mecbur. Yani mecbur. Şöyle çocuklarının mesela bilgisayarlarına e, casus programlar değil de çocuklarına filtre programları. Mesela pornografik sitelere girmeyi yasaklayan Hı. ve çocukları tabii hı. ki kilit yapıyor girmiyor kesinlikle IP kilitliyor. Bununla ilgili programlar getirttim. Onun haricinde yine çocuklarımızın özenti yaşamaması için internet üzerinden uyuşturucu temini engellemek için hı hı. internet üzerinden sadistçe gruplar var. Sadistçe işte bu kedi kanı içenler böyle çok farklı inancı olanlar. Şeytanı tapanlar. Evet yapıyor. onun gibi şeyler var. Siteler var. bunlara Onlara gir, girmesi yasak. Evet yasaklanıyor. Onların hı hı. E, yasaklanıyor. Ahlaki olarak e, çöküntü içerisinde olan sitelerin girişini engelleyen programlar. Bunların yasaklanmasıyla çocuğun takip edilmesi. Yani tabii ki bir annenin babanın görevidir bu. Evdeki tabii ki bilgisayar var. Bilgisayar gerekli. Bunda ders çalışması gerekiyor ama çocuğu başıboş başı bırakırsan Şimdi düşünün bir çocuğu götürüyorsunuz, bir çayıra, çimene, ormana bırakıyorsunuz ama şu mesafeden dışarı çıkmayacaksın diyorsun. Bu çocuk çıkar, çıkar. oraya bir çit çevirmeniz lazım. Evet. Oraya bir gözlem altına almanız lazım. Hı -hı. O yüzden evdeki bilgisayar çok büyük bir tehlike. Hı -hı. Dünyaya açılan büyük bir tehlike. Hı -hı. Bilgisayara filtre programların yüklenmesi, çocukların ara ara anne ve baba tarafından takip edilmesi. Hı -hı. Ara ara işte çocuk okuldan beşte çıktı, beş buçuk altıda evde olması gerekiyor. Gerçekten evde mi? Değilse neden? Değilse neden? Nedenle sorulması. Ve çocuklarımızın eğer okul dışında arkadaşlıkları varsa bu arkadaşlıkların bir şekilde bitirmesi. Hmm. Çünkü okul dışı arkadaşlıklar diyorum. Bütün tehlikeler buradan geliyor. Okul dışında. Okumayan birisi okuyanı kıskanıyor, okuldan koparmak istiyor. Okumayan birisi dışarıda kız arkadaş sevgili bulamıyor, cinsellik yaşamak istiyor, gidiyor okul çocuğunu kandırıyor. Hamile bırakıyor. Çocuk aldırıyor. Ondan dolayı anne ve babalarımıza çok büyük görev düşüyor. O görev ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Do, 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 evet salisede başlıyor. Evet, Doğdu, andan do, do, salisede başlıyor. Doğdu anndan. Doğdu salisede başlıyor. Evet, bununla ilgili benim bazı işte kitaplarım var. Hala devam et ediyorum. Yazdığım kitaplar var, bitenler var. Tabii yaşımın biraz daha ilerlemesi ve bu kitaplarımın tecrübesini artmasını bekliyorum ben. Ee, tabii bunları son haline verdiğimde bunları ben belirli aralıklarla e, baskıya vereceğim çünkü 18 senelik tecrübe var. Bu 18 senelik tecrübe de dünyada ilk ve tek. Yani ben de çünkü ben 14 bine yakın iş yaptım bugüne kadar. 14 bin tane film izledim demek bu. 14 bin tane konu inceledim demek. Çok büyük tecrübe var. Ben bir adama şöyle bakıyorum aldatıyor diyorum çocuklar dikkat edin. Hadi. Bir çocuğa bakıyorum bira kullanıyor. Bir çocuğa bakıyorum bu uyuşturucu kullanıyor diyorum. Sadece hissediyorum bunu. Serven. Böyle baktığım zaman Aldatan kadını, aldatan erkeği, uyuşturucu kullanan çocuğu, alkol alan çocuğu, dolandırıcıyı, sahtekarı artık böyle yüzünden anlıyorum. Hı hı. Çünkü belli diyorlar artık kendilerini. Hı. O kadar çok tecrübe. Kendi... Var.